Al onu, al onu. Al onu, al, al, al. Çevirle olmuyor. Yan çekiyor, dik çekiyor. Şeyi, Tayfun, Tayfun, Tayfun. Yazıhaneye bir koşarak gitsene, bunun bataryasını alırsın şeyden orada. Turuncu bir tane şey var. Gri. Serhat. Ee, yan çekerken durdu. Ondan sonra yandan çizgi çıkmıyor. Ee, böyle dikine çevirdik şey Ersin, e, Tekirdağ Yeni Haber'e.
Tamam, böyle, böyle devam edelim.
Böyle devam edelim. Şeyi, o meclisteki çocuk şeyini aldım, paylaştım. Bir yerde gördüm e, bu kızının düğünü için Şentop'un konuşma videosunu atmışlar. Sen bulamadın değil mi onu? E, şeyden attılar herhalde onu. E, ne ajanstan mı? E, A Haber'den, nereden bir yerden.
Bakarız olur.
Geçin ön sıraya siz, şöyle aileyi alın böyle ön tarafa. Babanları filan.
Benim oğlan var. İkisi de oradan mezun. İkisi de oradan mezun. Büyük olan da oradan.
Evet. Refik Bey bir adım daha öne gelebilirsiniz. Tabii. Tamam. Hocam sen duruma bak.
Şey mezun oldu törende. Uzak karşıya gel bakayım.
Ersin abi.
Efendim abiciğim.
Senin değil mi abi?
Benim abi. Ne oldu, lazım mı?
Yok yok.
Vereyim istersen. Vereyim istersen Ortacaköy'e götürürsün.
Ersin Bey
Başkan, başkanım arkaya başkan geldi bak. Volkan Başkan geldi. Değil mi? Ama en büyük başkan burada. Kadir Başkan. Al. Tak. Çıktı. Tamam. Tak. Taktın mı?
Takmadım. Ben de.
Tamam.
Yanlış. Çalışmıyor. Demir, bütün kabloları denedik, çalışmıyor. Kablolarda sıkıntı var mı diye diğerlerine denedik. Kablolarda sıkıntı yok. Sadece onu
Üstünde de var, yanında da var.
Kestirip öyle denedik.
Bak.
Kullanabilirim.
He, buradan
Buradan sığmıyor. Sadece en alttaki kısmı kullanabiliyoruz. Üsttekileri kullanabilmek için bunu kestirmemiz gerekiyor. Zaten bunu şeyler sadece bunu
Ha,
sadece bunu bu aktif, bu pasif. Bunlar da aktif. Gelenler aktif tabii. Buna gerek yok. Buna sadece iki yaptık. Aynen öyle. Başka bir şey yok.
Evet hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hazırun, cenaze namazına geçmeden önce kısa bir şekilde namazı hatırlatmak istiyorum. Cenaze namazı dört tekbirden oluşur. İlk tekbiri aldıktan sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâuh ibaresiyle beraber okuyoruz. İkinci tekbiri aldıktan sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbiri aldıktan sonra bilenlerimiz özel cenaze duasını veyahut kunut dualarını da okuyabilirsiniz. Son tekbiri aldıktan sonra sağ ve sola cena- selam vererek cenaze namazımızı tamamlamış oluyoruz. Şimdi buyurun hep beraber niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Aziz ve pek muhterem kardeşlerimiz, bütün evrenin sahibi olan, yaratan, yaşatan, yediren, içiren, doyuran Yüce Rabbimiz, tabutun üzerindeki örtüde de göreceğiniz üzere Nahl suresinin altmış ikinci ayetinde şöyle buyuruyor. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Tayin ve takdir edilen ecel geldiğinde لَا يَسْتَأْخِرُونَ, hayır asla tehir edilmez. وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ, öne de çekilmez. Bundan hareketle bizleri yaratan ve ömrümüzü de biçen Rabbimiz sınırlı bir süre içerisinde ömür tayin etmiştir.
Şimdi bundan hareketle Cihat kardeşimiz de erken sayılabilecek bir yaşta güzel kardeşimiz emanetini sahibine tevdi etmiş. Rabbine rücu etmiş ve bizler de burada ebedi istirahate uğurlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Usulen çok değerli kardeşimiz için tezkiyede bulunmamız iktiza ediyor ve sizlere soruyorum. Kıymetli kardeşimizi hali hayattayken nasıl bilirdiniz?
İyi bilirsin.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirsin.
Nasıl bilirdiniz efendim? Yüce Rabbimiz hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz efendim?
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Rabbimiz helalinizde mebrur ve makbul eylesin. Şimdi Cihat kardeşimiz için vakit dua vakti. Buyurun efendim. Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rahmetinden kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırız. Lütfunla bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Övgü, hamd ve sena alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Kulluğumuzu kabul eyle ya Rabbi. Errahmanirrahim. Esirgemesi ve bağışlaması bol Rabbimiz. Maliki yevmiddin, hesap gününün, ödül ve ceza gününün sahibi sensin. O günde bizlere yardım eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bizler ancak sana ibadet ederiz ve senden yardım dileriz. Lütfunla bizlere yardım eyle. İhdina sıratal müstakim, bizi doğru yola ilet. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yoluna ilet ya Rab. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bizleri her türlü dalaletten, sapıklıktan, gafletten, cehaletten, ihanetten, elemden, kederden ve bir cümle musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahel alemin, Fahri Kainat Efendimiz başta olmak üzere cümle enbiyanın, ehl-i beytin, asfiyanın ruhlarını şad eyle. Çok kıymetli kardeşimiz Cihat Akçakaya gani gani rahmet eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Makamını âli eyle, mekanını cennet eyle, menzilini mübarek eyle ya Rabbi. İlahi, Burada ülkemizi, devletimizi, milletimizi var eden ve imparatorluğun küllüğünden bir yurt kazanan ve bize emanet eden büyük önderimiz ve rehberimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere cümle şühedanın ve gazilerimizin ruhlarını da şad eyle ya Rabbi. Devletimiz, milletimiz, ordumuz, yurdumuz, bayrağımız, sancağımız, ezanımız sana emanettir, hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. Burada amin diyen kardeşlerimiz iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Ahirete tahallük etmiş olanların cümlesinin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. İlahi, doymayan nefisten, ürpermeyen kalpten, fayda vermeyen ilimden, kabul olmayan duadan sana sığınırız. Lütfunla dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Amin ya.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Cihat Bey kardeşimizin aziz ruhu için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha. Naaş Eskişehir mezarına defnedilecektir değerli kardeşim. Hepinizden Allah razı olsun. Buyurun.